Senin aşk tarifin ne ya da aşkı nasıl yaşarsın?
Ya benim aşkı yaşayışım gayet...
Bak girmeyecektim sana aşka, kendin kaşı.
Ya <laughs> bir canım ne olacak ya, şey değil. Ya, sohbet ediyoruz. Yani ya benim aşk tarifim öyle o kadar böyle şey değil hani bas işte yani evet el ele sokakta yürürüm, tatile giderim ama bunlar zaten olması gereken şeyler. Ama bir şey var ya bir de böyle millet böyle kafayı yiyor işte benim o falan bilmem ne vesaire, o kadar bunlar bana biraz sağlıksız geliyor.
<laughs> Maço hani şey kıskançlık falan falan gibi.
Ya maço bunun kadın tarafında da yani karşılığını bilmiyorum hani maçonun tersi ne olabilir hani orada sahiplenici aşk tutuşu <laughs> diyebilir miyiz bu da hani onlar <laughs> onlar ya onlar bana biraz sağlıksız geliyor yani çünkü çok böyle aşırı sahiplenme, hayatın her anına müdahil olma, dahil olmaya çalışma falan vesaire bunlar biraz fazla.
Ay çok iyiydi, sahiplenici aşk tutuşu.
Ben daha sağlıklı yaşıyorum. Benim için böyle hani sevgiye doğru bir dönüştürme yolculuğu gibi biraz daha aşk yani böyle daha uzun soluklu bir şeye götürebilmek için bir nasıl diyeyim geçmiş an ve özellik toplama sekansı gibi geliyor benim için aşk.
Oo, güzel tarifti, tatlı tarifti yani.
Evet. Öyle iyi sevindim. <laughs>
Ötekisi çok hastalıklı bir şey o. Devamlı birbirini kontrol etmek, yok stalklamak, oradan oraya, işte nerede şimdi o delice kıskanmak falan onlar bir
Evet. Delice kıskanmak falan yani böyle hani insanlarla görüşmesi işte onunla görüşürsem bilmem neler falan.
de birisiyle oturur mesela kızarsın, eski arkadaşla görüşür görüştürmezler falan filan.
Oraya gelir falan. Hani böyle ana basar falan.
Ha tabii tabii basar. Hiç bastılar mı seni?
Bas şey böyle hani iş üstünde mi yoksa şeyde <laughs> normal no- yok o iş üstü.
İş üstü değil bak. Ya normal bir yerde otururken diyecektim ama iş üstünde basıldıysan anlatabilirsin tabii.
<laughs> Hay Allah nasıl pas attım ben sana böyle sabah. Tüh bak ya. Ben nasıl şey yapmış düşünemedim bunu.
<laughs> Yakalandın mı hiç? Hadi öyle sorayım.
Eyvah. Yakalanmadım ya. O yo yakalandım mı? Çok küçükken yakalandım ya. Lisedeyken falan tabii hani yani yakalandım. Üniversitedeyken yakalanmadım ya. Yani böyle gençlikte, öğrenme döneminde.
Ne yaptın yakalanınca? İnkar.
Ay inanılmazdı. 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 Lisedeyken işte bir kız arkadaşım vardı. Ondan ayrılmıştım. Başka bir kızla da böyle öpüşme falan filan. Ya lisede zaten ne yaşayacaksın hani öpüşme falan filan bir şeyler yaşamıştım.
O evlenme teklif ettiğin kız mı öpüşürken?
Hayır o değil.
Ha okey, o başka.
O değil. O hikayenin sonrasında dahil oluyor. Sonra işte o kız arkadaşımı işte ve onunla birlikteyken başka bir şey yaşadığım kızların ikisinden de uzaklaşıp yani hem ilişkimi bitirip hem de o kızdan uzaklaşıp senin dediğin kıza gittim.
Üçe git. Ha.
Hiç hesapta olmadığı şekilde o kızla birliktelik yaşamaya başladım, sevgili oldum.
Bir hafta sonra falan bir önceki iki kızdan ya eski sevgilimden ve öpüştüğüm kızdan aynı anda Allah belanı versin diye mesaj geldi. Anladım tabii ki de mevzuyu. Sonra İzmir'de bir kafede otururken işte mekana geldi. Eski kız arkadaşım.
İkisi birden.
Sonra Berker konuşabilir miyiz dedi. O sırada da yeni sevgilim de yanımdaydı. Tabii ki dedim. O da Allah'tan her şeyi biliyor bu arada. Hani arkadaşlıktan dönüşen bir sevgililik ilişkisiydi. O da her şeyi bildiği için biraz daha rahattım tabii ki de. Bir de oradan fırça yemedim. Ne biçim adamsın sen <laughs> falan diye.
Hı hı hı.
Yani. Ha dese haklı bu arada.
Olgunlukla karşıladı.
Ha dese haklı bu arada da yani hani şey insafa geldim diyeyim yani. Ondan sonra onunla konuşuyorum işte sen dedi işte bilmem ne öpüşmüşsün falan. Hayır ya dedim öyle bir şey olmadı falan diye böyle. Tam ben böyle konuşurken beni böyle omzumun arkasından öpüştüğüm kız geldi. Böyle yan yana ikisi duruyor. Ben panik yaptım bir anda.
Bir de üçüncü de orada hala sakinlikle oturuyor.
Üçüncü de orada oturup sadece böyle hayretle izliyor yani.
<gasps>
Rezil, çok rezillik yani. Ondan sonra gurur duyduğum bir şey değil ama yani çocukluk yani hani 16 yaşında falanım canım bahsettiğim hikayede yani.
Tatlı bir hikaye ama gençlikte olabilecek bir şey yani aynen.
Ondan sonra ben panik oldum. Bir anda böyle şey yaptım işte. Sen dedim işte eski sevgilime dönüp sen dedim işte daha az önce tanıştığın insanın lafıyla gelip bana azar mı şey yapıyorsun, fırça mı hesap mı soruyorsun benden? Sen de dedim niye yalan söylüyorsun, ortalığı karıştırıyorsun sen bana bilmem ne falan filan. Böyle bağırdım çağırdım kaçtım ondan sonra.
<laughs> Kızlar ne oldukları şaşırdılar.
O da dumur oldular, anlamadılar ne olduğunu haklı olarak yani.
Ay typical.
Ama ben de anlamadım ne olduğunu. Ya çok tuhaftı.
O erkeksi bir içgüdü. Direkt bağırırlar çünkü.
Evet ya işte o tam yakalanma şeyi. Hani otelde hani Cem Yılmaz'ın hikayesi. Otelde hangi otel? <laughs> Hani tam o hikaye yani.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Neyse ondan sonra zaman içerisinde artık hani bunları yapmamayı, bunların hani tuhaf şeyler olduğunu öğreniyorsun yani. Ama zaman geçmesi gerekiyor ve bunları yaşaman gerekiyor yani.
Öğreniyorsun ama tatlı bir şey olmuş yani sana.
Genç yaşta yaşa, hata yapacağın yaşta tecrübe et ki sonrasında hani düzgün ilişkiler kurmayı dene yani.
Genç yaşta tecrübe. Evet, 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 evet. Kafan rahat olsun yapma. Evet ama düzgün ilişki, evet.